Osman Hocam nasılsın? Allah razı olsun. Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın? Maşallah, maşallah. Bakalım.
Sayın Diyanet İşleri Başkanımız külliyemizin açılışına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne için indirdiğini şu veciz ifadesiyle bütün insanlığa öğretmektedir. Estaizu billah. Elif, Lam, Ra, Kitabun enzelnâhu ileyke lituhricen nâse minez-zulümâti ilen-nur ila ahiril ayet. Kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye indirdik. Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacı insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. Kur'an-ı Kerim 13 yıl Mekke'de, 10 yıl Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde tebliğ ve daveti ile kısa zamanda insanların gönüllerini önce aydınlattı, sonra karanlıklardan aydınlığa çıkardı. O gün bugündür dünyanın her yerinde Kur'an-ı Kerim'i öğrenen, öğreten, yaşayan ve beldeleri Kur'an'la aydınlatan binlerce, milyonlarca Kur'an aşığı, Kur'an sevdalısı geldi geçti.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunun 1452. Yılının haftasını kutluyoruz. Geçtiğimiz salı gecesi Rebiülevvel ayının 12. gecesi olarak dünyayı teşrif etti Peygamber Efendimiz. İşte onun insanlığa kazandırdığı o değerleri biz yeniden anmak, yeniden anlamak, hatırlamak, hatırlatmak ve yaşamak için bunu bir vesile kılıyoruz. Bütün ülkemizde, illerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde, İslam aleminde Mevlid-i Nebi haftası olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yeniden anlamaya çalışıyoruz. Bugün ne mutlu bizlere ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlid-i Nebisi haftasında onun en büyük mucizesi olarak gönderilen Kur'an-ı Kerim'in öğrenileceği, öğretileceği, yaşanacağı bir müesseseyi, bir külliyeyi açmak gibi hayırlı bir işi yapıyoruz hep birlikte.
La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım senin vermiş olduğun kuvvetle, kudretle işler yaparız. Allah'ım açılışını yaptığımız bu Kur'an kursumuzu Arsin'imize, Trabzon'umuza, devletimize, milletimize, insanlık alemine, bütün Müslümanlara hayırlı ve vesile kıl ya Rabbi. Mübarek eyle ya Rabbi.
Hacı Hasan Efendi Kur'an kursumuzu, külliyemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlı ve uğurlu eylesin. Güzel, çok güzel. Allah muvaffak eylesin. O zaman kaçıncı sınıfta genelde dışarıdan? Ha, lise 1. Allah muvaffak eylesin. Hepinize başarı diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Üç kavramdan bahsetmek istiyorum. El cami, camia, cami.
El Cami Rabbimizin Esma-i Hüsnasındandır. Bütün mahlukatını merhametiyle, rahmetiyle kuşatan demektir El Cami. Cami ismi Rabbimizin isminden gelmektedir. Nasıl ki El Cami ismiyle Rabbimiz mahlukatını merhametiyle kuşatıyorsa, müminlerin ibadethanesine verdiğimiz cami de müminleri sıcaklığıyla içine almaktadır, kuşatmaktadır adeta. Rengi, ırkı, cinsiyeti, yaşı ne olursa olsun hepsini bağrına basmaktadır. Bizim medeniyetimizde İslami ilimler, İslami olmayan ilimler diye bir tasnif yoktur. İlahiyat ilimleri ne kadar İslami ise astronomi ilimleri, fizik bilimleri, kimya, tıp, matematik hepsi de bizim için İslami ilimdir. Onun için cami ve camia buluşmasını bugün burada gerçekleştiriyoruz. Değerli kardeşlerim, camilerimiz mihraplarıyla, kürsüleriyle, minberleriyle esasında bir eğitim yuvamız aynı zamanda. Ülkemizin her yerinde 90 bin camimizde hocalarımız ilmihal dersleriyle, hadis, tefsir ve diğer derslerle, Kur'an, Kur'an-ı Kerim eğitimi, öğretimi dersleriyle çocuk, genç, yetişkin, kadın, erkek herkese hizmet ediyorlar. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığı olarak kurmuş olduğumuz 4-6 yaş Kur'an kurslarımız elhamdülillah şu ana kadar 1,5 milyon yavrumuzu biz ilimle, irfanla donatmaya çalıştık. Camimiz hayırlı olsun. Trabzon'umuza hayırlı olsun. Trabzon Üniversitemize hayırlı olsun. Bu mahalleye, bu şehre hayırlı olsun. Hocalarımız için, öğrencilerimiz için, mahallelimiz için hayırlara vesile olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. En kalbi hürmet ve muhabbetlerimle hepinizi selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.
Kıymetli Hazirun, camimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Cemaatini bol eylesin. En güzel günlerde camimizde ibadet etmeyi, ilim, irfan, bilgi, hikmet öğrenmeyi hepimize nasip eylesin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.